Adıyaman, yeni sezondan umutlu. Adana Amatör Liglerinde mücadele eden beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki Spor U on bir takımının genç savunmacısı Serdar Adıyaman, yeni sezona dair umutlu açıklamalarda bulundu. Hem defansın bel kemiği hem de zaman zaman stoper olarak görev yapan Adıyaman, bu yıl daha iyi bir performans sergileyerek takımlarını üst sıralara taşımak istediklerini söyledi. Geçtiğimiz sezon forma giydiği altı maçta gösterdiği istikrarlı performansla dikkatleri üzerine çeken Serdar, özellikle hücuma verdiği katkılarla öne çıktı. Genç futbolcu, altı asistle takım arkadaşlarına gol yollarında önemli destek sağlayarak, beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki Spor'un ligi altıncı sırada bitirmesinde kilit rol oynadı. Henüz kariyerinin çok başında olduğunun farkında olan Adıyaman, öğrenmeye ve gelişmeye açık olduğunu dile getirdi. Genç savunmacı, antrenörlerimizin bizlere öğrettiklerini sahada en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Takım olarak çok çalışıyoruz ve bu sezon daha başarılı sonuçlar alacağımıza inanıyorum, ifadelerini kullandı. Takım arkadaşlarıyla uyumuna da dikkat çeken Serdar Adıyaman, hedeflerinin sadece bireysel başarı değil, beş Ocak bin dokuz yüz yirmi iki Spor'un armasını en iyi şekilde temsil etmek olduğunu vurguladı.